Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Noobpro. Evet, umarım sesi açmışımdır. <laughs> Açmayı unuttuysam bu çok kötü olur. Evet arkadaşlar, bugün e, Murder Mystery oynuyoruz. Bu normalde bugün dün de söylediğim gibi Westbound videosu gelecekti fakat bu arada internetim berbat. Evet arkadaşlar, burada böyle bir tane ördek mi diyeyim, ne diyeyim, ördek avatarlı çocuk var ve donmuş havada. Evet, internetim berbat. Murder videosu çekmek için berbat zaman seçtim. Normalde Westbound videosu çekecektim. Fakat arkadaşlar ee, Mehmet hasta, sesi pek iyi değil. O şu an kendisi oyun oynuyor. Ama sesi iyi olmadığı için videoya çıkmak da istemedi. Zaten sesi pek gelmezdi. Ee, o yüzden e, Westbound videosunu yarın çekeceğim. Ve yanımda sürpriz bir isimle birlikte çekeceğim. Benim bir tane arkadaşımla birlikte. Ve bu arada e, YouTube e, pardon Discord sunucusu açtık. Orada bütün arkadaşlarımı işte e, onlara özel e, rütbeler falan oluşturdum falan filan. E, siz de ka- katılmak istiyorsanız linki açıklama ve yorumlarda. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oyuna başlayacağım, başlıyoruz diyeceğim ama maalesef ki oyun dondu. O yüzden bir çıkıyorum. Evet arkadaşlar. E, maalesef ki arkadaşlar internetim hiç çekmiyor. <laughs> Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ha, Mehmet neden oyunda? O video çıkmak istemiyor evet ama kendisi oynuyor öyle. Şimdi benim de internetim az çekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Tableti şöyle bir kablodan çıkarayım. Ha. Evet, burada e, daha çok çekeceğini düşünüyorum. Zaten şarjım yetmiş. Arkadaşlar, sizi de beklettiğim için özür dilerim. Hemen şuradan yeniden girelim Murder Mystery'e. Pardon. Bilmiyorum, belki bu kısmı keserim ya da kesmeyeyim, bir şey olmaz. Arkadaşlar, private server'ım var ve e, e, ne diyecektim? E, isterseniz Mehmet'le V S de atabiliriz. Aa, hayır. Arkadaşlar, private server'ımın süresi dolmuş. Evet. Şaka gibi, evet arkadaşlar, private server'ımın süresi falan dolmuş. Evet. Maalesef. Ama on Robux'um olursa yani zaten Please Donate'den gelecek. Pardon.
Arkadaşlar. <laughs> E, yalnız burada Noobpro'm var, çok güzel. Bunu da ben çizdim arkadaşlar. Yanlışlıkla Roblox'tan çıktım. Neyse, çok bekletmeden yeniden oyuna girelim. Full server'a gizli ilk geçen ilk gelen server'a girdim. Evet arkadaşlar. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Umarım internetim gerçekten de iyi çeker. Ee, sizle birlikte Murder oynayacağım. Please Donate'ten de e, Robux gelince e, aynı zamanda şey yapacağım. Ee, onunla da yeniden bir private server alacağım. Şöyle bir trade atalım. Benim bu arkadaki Dead Speaker'ı trade'lemeye çalışıyorum biliyorsunuz. Aa pardon, size söylemedim değil mi? Daha önceden as aslında biz ilk videomuzu Murder'da çekecektik de şey oldu. Aa, açamıyorum silahı da. Ee, işte bayağı sorun yaşadık. <laughs> Ne de olsa ilk video öğrenemedik işte uygulamayı falan. Bayağı sıkıntı çıktı. O yüzden de biz de şey yaptık işte arkadaşlar böyle. Ee, katalog avatarda çektik. Hemen el başlıyor evet arkadaşlar. Ve aynı zamanda arkamda Dead Speaker'ı almak isteyen varsa bana e, yorumlarda ben Dead Speaker'ı istiyorum yazıp yanına e, Roblox adını yazsın. E, ya da bana direkt oyundan da istek atabilir ama belirtsin çünkü onun dışında gelen istekleri reddediyorum. Evet, belirtsin yorumlarda. E, ben isteğini kabul edeceğim ve e, ama sadece e, nadir eşyası olanlar falan şey yapsın. Onun dışında böyle yok rare'miş, yok legendary'miş, yok common'muş, e, onları kabul etmem. Adını tam bilmiyorum ama arkadaşlar bu pet gibi, bir dakika şöyle pembe gözüken eşyası olanlar <laughs> arkadaşlar size bunu anlatırken öldüm olanlar ve işte dediğim gibi aa mesela Lightbringer gerçekten güzel. Yani bu eşyası olanlar ve bana trade'lemek isteyenler e, yorumlarda yazsın, belirtsin. İsteklerini kabul edip e, hemen trade'lerim tabii ben de. Takipçilerimi niye kırayım? Evet, oy kullanmayı derim. G G tabelası yüz Robux'unuz varsa kesinlikle almayın. Havalı falan da değil. Noobpro. Evet, Noobpro, Noobpro, Noobpro. Noobpro, Noob, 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 Pro. Büyük ihtimal buraya biraz efekt falan koyarım. Öyle olur. <laughs> Noobpro.
Evet, ben neyim? Noobpro'yum. Hiçbir şey değilim, innocent'ım. Şimdi arkadaşlar şu Billy'nin Billy'nin radyosu var ama radyo açmıyor ve beni neden takip ediyor bu Billy? Altın berekettir. Bu da bereket. Bu da bereket. E her şey bereket mi? Uuu, kim katil? Arkadaşlar. Beni burada yalnız bırakmayın. Hayır. Kim ölmüş? Evet, bu şapkalı çocuk ölmüş ve katil geliyor. Katil geliyor. Katil geliyor. O çocuk katil var. Bu çocuğun arkasından bir tane, bizim arkamızdan bir tane çocuk geliyor. O mu katil acaba? Sanki orada birisini gördüm. Billy. Hayır, Billy katil. Billy katil. Billy katil. Billy katil. Aa, hayır. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. İnternet çeken bir yerdeyim ama yine de şey oldu. <laughs> Her neyse. Ha, arkadaşlar bu arada ee, bu size ben demiştim ya beş abone olursak benim arkadaşlarım falan da abone oldu ve siz abone olmadığınız için kimseye Robux atmayacağım. Ama yirmi abonede çekiliş yapacağım, o yüzden yirmi abone olduğumuzda <laughs> arkadaşlar oyun internet connection hatası. Bugün Roblox'un en şanssız günüyüm. Evet, yirmi nerede kalmıştım? yirmi abone olursak e, çekiliş yapacağım. Please Donate'ten atacağım. E, çekiliş günü e, bilmiyorum, Nonolive'dan falan canlı yayın açabilirim. Nonolive'dan olabilir. E, evet, e, Nonolive'dan Nonolive üzerinden açacağım canlı yayında <clears throat> Robux atabilirim. Please Donate üzerinden tabii. yüz Robux'um olursa eğer bugün grup kurmayı düşünüyorum ve bir dakika, Mehmet'in server'a gelmedim inşallah. Evet, diğer arkadaşım olan Arnie Boy'un server'a geldim. Çünkü neden Mehmet'in server'ına gelmek istemiyorum? Ee, bir dakika. Who wants offer my ice flake? Bir dakika, Arnie Boy Ice Flake'ini bana verir mi? Kim Arnie Boy e, pardon. Şey diyor e, işte bu nadir olan e, Ice Flake'imi kim ister? Lütfen alın falan filan diyor. O Ice Flake buydu değil mi? Gerçekten değerli ama Arnie Boy ne kadar arkadaşım olsa da vermez. Biliyorum Arnie Boy. <laughs> O pek böyle kazıklanacak adam değildir.
Ee, işte Please Donate'ten açacağım. Yayın açarım. Ee, server'ım şöyle. Ha, yayının yorumlarına e, Roblox isminizi yazarsınız. Please Donate'e girmeden önce eklerim yazanları, yayına gelenlere. Bir yirmi kişi falan, yirmi kişi limitim olur. yirmi kişi eklerim. Sonra rastgele bir Please Donate server'ına girerim. Girenler de artık öyle. Giren kişilerde stand açar atarım. Kaç Robux atarım arkadaşlar? Gerçi biz yüz Robux demiştik değil mi? Ee, katil kim bu arada? Arkadaşlar o zaman şöyle yaparım. Yorumlara siz isminizi yazarsınız yayın günü. Ben de yazan çok korkutucu gözüküyorsun. Gelme, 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 gelme. Git, git, git. Git başımdan, git başımdan, gelme. Ah, kim katil? Gidin lütfen. Lütfen. Lütfen kafayı yiyeceğim lütfen. Ah. Oh my god. Dostum duvar fake atmanın iş sırası. Şşt, şşt, şşt. Abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, şimdi evet. Bakalım katil nerede, nereden çıkacak? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet buraya saklandım. Katil beni bulamayacağını umuyorum diyecektim ki orada. Orada gelme. Gitti. Abi şu an iki yere de bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar öldü. O arkadaşlar. Ah, evet. Öldüm. Ee, arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şu çocuk gerçekten de çok korkutucu gözüküyor. E, bugünlük videomuz bu kadar. E, Discord sunucunun e, linki açıklama ve yorumda. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.